Video çekmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar nasılsınız?
İyiyiz.
Ya oğlum ne diyorsun?
<laughs> Arkadaşlar çok çekmiyoruz. Şimdi bir video çektik artık. Yani yeter dedik.
Evet. Evet. Bayağıdır ama çekmiyoruz.
Yani arkadaşlar.
Ya bir tane ben video attım kendi başıma.
<clears throat> Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar biz biraz geliştik. Bayağı geliştik hem de.
Ama o benden daha çok gelişti arkadaşlar.
Evet. Çünkü ben Ömer Çelebi'den önce biraz oynadım. <laughs> Bak arkadaşlar bak nereye gidiyorum ben.
Ben de geleceğim birazdan.
Gelemezsin ki oraya. Ben tamamen gidiyorum.
Gelirim.
Arkadaşlar herkes şaşırmıştı. Ben bunlarla savaşıyorum. Öldürüyorum ben bunları. Gel lan buraya. Beni sinirlendirmeyin oğlum. Oğlum.
Ya keşke arkadaşlar benim oynadığım yerden izleyebilse.
Hop. Biraz paraya kıydım. Ne?
Keşke arkadaşlar benim oynadığım yerden izleyebilse diyorum.
Yok, yarı benim yarı senin.
Hı?
Yarı benim yarı senin olsa.
He, evet.
Çok iyi olmaz mı o zaman da?
Evet. Ama arkadaşlar o yüzden ben YouTube hesabı kurmadığım için olmaz. No, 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 no.
Ömer belki öyle yapabiliriz de. Yan yana olmamız lazım.
Evet, öyle olmak için.
Bir de yani yüzlerimizi de biraz göstermemiz lazım. Bayağı hem de.
Evet. Ama o yüzden biz yüzümüzü göstermeyeceğiz.
Biraz. Evet. Göstermiyoruz da. Biraz geliştireyim kendimi ya. Ömer Çelebi'den daha gelişmem lazım. <laughs> Ömer sinirlenme, sana daha iyi bir kabullen.
Ya bu ne alaka ya? Benden önce başlamışsın.
Yo başlamadım. Aynen de başladık.
Hehehe.
<laughs>
Arkadaşlar atıyor ya.
Yo atmıyorum, yalan söyle. Şaka yaptım, şaka şaka.
Atıyor, atıyor.
Şaka yaptım. Ha ha ha. Ömer sopa alacağım ben. Sen sopa aldın mı Ömer?
Ben hala o 50 TL'lik diyorum.
Ömer 50 TL almadın mı lan? 50 TL'n yok mu? Fakir misin?
Ya aldım ben. 50 TL'liği aldım ama ondan sonrakini almadım.
O 500 be.
<clears throat>
500 Ömer, ben bile alamadım. Fakirim. Ama Ömer Çelebi de fakir. Ömer ilerlediğin zaman futbolcu olmayı düşünüyor musun?
Tabii ki.
Ben de futbolcu olacağım.
Ya 500 TL'ymiş sonraki.
<laughs>
Neyse ama alacağım onu, az kaldı.
Ben sana 500 TL demedim mi? Beni dinlemiyor, kötü.
Dinlemem.
Neden dinlemiyorsun kardeşim ya?
Demek ki sevmiyorum.
Oh, Ömer! Ben Noob'u nereye yolluyorum bir görsen.
Ne?
Ömer yanıma gelsen bak Noob'u nereye yolluyorum. Dur be Ömer.
Geldim ne olacak ya?
Ömer bak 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 bak. Gel lan buraya Noob.
Gördün mü?
Gelin buraya.
Oğlum, görmüyorsun.
Görmedim.
Kötü müsün? Oğlum yanlışlıkla adamı uçurdum. Hop. Oğlum ölmeyin lan. Benim üzerimde herkes ölmeyecek. Ben onları öldüreceğim. Dun dun dun. Adam beni öldürdü. Şaka yaptım. Ve 500 TL'm var.
Az kaldı benim.
Kaç?
339.
O kadar TL mi var?
Hı hı.
Zenginsin ha. 500 aldım. Ömer 500 aldım. Ömer 500'lüğünü al. Hop. Bakayım kaç vurduğumda kaç alıyorum. Lan 20 TL arıyorum. Fakirleştim. Ömer. Fakirleştim, yardım et.
Bende 414 TL var.
Ne?
414 TL var.
Ömer benim tek 62 TL'm var.
Aga be.
Fakirleştim Ömer. Yardım et.
Ezim sen ona hava atıyordun.
Bak. Ne alaka lan? Sen de bunu aldığın zaman böyle fakirleşeceksin. Bunu duyan Ömer Çelebi. Anlayacağım ki, anlayacağım ki.
Alacağım.
O çok mantıklı. <clears throat> Ömer bayağı gelişmedim ya. Ha?
Aldım.
Yeah. Fakirleştin değil mi?
Evet.
<laughs> Kaç TL'n var?
64.
Benim 160.
20 benim.
Ne?
Ay benim 114. 104 TL oldu.
Ömer sana sanki aynı olduk yani, aynı olduk.
Sanki.
Sanki küçücük. <laughs> Çünkü ben gizli yerlere gittim. Ömer Çelebi gidemedi.
Dalga geçme Ömer.
Ömer gel bak, beni takip et, seni benim dövdüklerimin yanına götüreceğim. Gel, sana inanıyorum, gel. Gel yanı arkandayım, gel.
Hı?
Gel gel gel. Sana gizli yeri göstereceğim. Gel. Sana inanıyorum, yaparsın sen. Gel bakayım. Gel. Hop. Bam. Hızlı gel. Hızlı. Saniye veren yok.
Nereye gideceğiz?
Buraya gideceğiz.
Ben buradan gideceğim.
İstiyorsan öyle geç. Ölme, tamam mı? Ölme.
Sen gel.
Dur be. Lan. O.
Ne, buraya mı gideceğiz?
Evet. Arkadaşlar ben size de göstereyim. Hop. Oğlum bir de burası gizli yer değil ki lan. Hop.
Ne, o büyük ada şurası mı?
Evet.
Belki girebilirim şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun? Beni ittiriyor hain. Hain.
Oha ben buradan nasıl geçeyim?
O, yandan git. Allah Allah.
Evet ama doğru.
Yandan beleş gitme yeri var. Adam zoru yerden geçiyor. O Ömer Çelebi adammış, daha yeni fark ettim. <laughs> Ömer öyle zıp.
Aa!
Ömer ne yapıyorsun?
Düştüm.
Ömer bize giriyor ya, gıcık oldum. <laughs> Ömer lan hayır. Ömer öleyim mi? Yanına geleyim mi?
Gel gel.
Tamam geldim ya. Haydi artık Ömer Çelebi veda. Oo. Oha parçalarım gitti.
Kim söylüyor?
Ömer gel gel gel. Ömer gel.
Dur ben arkadaşımla oynuyorum arkadaşımla.
Ne?
Şu
Ha, gel ya yanıma. Gel Ömer, sana inanıyorum, gel ya.
artık 100 metre falan gidebiliyorum.
Ne? Ömer haydi, sana inanıyorum artık. Bir yeter ya, bıktım. Bıktık da bıktık. Bıktık. Lan. Ömer beni görüyor musun?
Haydi haydi gidelim. Nerede gidelim?
<laughs> Ömer üzerindeyim. <gasps> Lan ağaçlardan gidiyorum. Ömer gel. Beni gördün mü? Heh gel.
Dur geliyorum bekle.
Gel yanıma.
Geldim.
Ömer bundan gidebilir misin? Ben gidemiyorum. Gitmeyelim. Aa! Bundan gidelim. Çünkü biz... Hayır öldüm.
Hayır. Neyse ben gideceğim.
Ömer sen git, ben geliyorum yanına. Seni görüyorum.
Gel.
Ömer sen... Aa! Geldin mi Ömer?
Sen gel yanıma.
Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar şu an hile yaptığımı görüyor. Ömer neredesin?
Ben nasıl gideceğim ya?
Ömer neredesin? Ben oradayım. Ölmedin değil mi?
Bak buradayım bak burada.
Beni görüyor musun?
Sen beni görüyor musun?
Aa seni görüyorum bak. Yanındayım. Yanındayım.
Hani? Hani?
Dur.
Yoktun.
Ben o adadayım. Bak geldim. Bak. Hile yaptım.
Nasıl?
<laughs> Ne?
Ben de bakmak istiyorum.
Ya hile değil, ışınlanma yeri.
Hayır. Nerede ışınlanıyorsun?
Bak Ömer gel ya. Bir yanıma gel, ben sana göstereceğim. Gel ya.
Nerede? Nasıl geleceğim?
Ömer yanlardan gel.
Gelemiyorum buraya.
Ömer illa yan.
Hı?
Aa, böyle gelme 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 gelme. Ömer gelme. Öleceksin boşa boşa. Ömer gelme.
Tamam tamam.
Ömer.
Allah Allah.
<laughs> Ömer dur geliyorum, tamam mı? Oldu, buraya da gidemem ki. Hop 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 hop. Uy. Ömer bak böyle işte. İşte böyle. Ömer bak yana gel. Yanıma gel. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma yanıma gel.
Geldim.
Bak bundan böyle gidersin sen. İnanıyorum sana. Böyle gidersin.
Heh.
Bu tarafa mı?
Bundan da bundan gidelim.
Hangi tarafa?
Dur be. Hop. Oo, buraya gel.
Geldim.
Bak. Bundan da bam. Bak geldin.
Tamamdır.
Bak şimdi burada bak bunları öldür. Sana para verecekler.
Gel gel gel. Kış gel gel kış.
Ömer bak şeyleri hop. Ömer hemen ölmüyorlar. Hop.
Ya hep kötüymüş.
Hayır Ömer yani. Böyle bak beni öldürüyor. Oğlum o.
Onlar bize hasar veriyormuş ha.
Evet. Daha yeni mi fark ettin lan? Oğlum kasıyor lan. Hop.
Öl lan.
Öldürüyorum lan.
Öl.
Geliyor lan buluyor.
Öl sen de. Öl. Öl.
Benimki ölüyor lan. Çok kolay.
Hı hı.
Kolaymış lan. Ben böyle böyle bak 1000 yap.
Onlar bilmiyor ben anlamadım.
Bayağı TL yani. 1000'i geçsin. 1000'i.
Ya var.
Sonra buraya otomatik gelebileceksin.
Evet.
Ömer istediğin zaman. Ben işte öyle geldim. Hop.
Nasıl yani şimdi ne yapacağım?
Ömer bir 1000 TL yapsana sen. Bir 1000 TL.
Tamam bekle yapacağım.
Hop.
Birazdan.
Hop. Kaç TL var?
Dur.
Hop.
Ha öleceğim ha az kaldı bildiğin.
Ne?
Çok az, çok hasar veriyorlar.
Ben yaz. Oğlum senin neden yoksa seni kurduracağım.
Az kaldı param. Az kaldı param diyorum.
Bine. Bine.
Tamam 1000K yaptım.
1000K. Biraz daha para yapsana. Biraz daha. Çünkü ben <laughs>
Tüm onları öldürdüm. Gel lan öl.
biraz daha para yap. Hızlıca.
Tamam 1300.
Gel. Gel yanıma. Ya da öldür onu.
Dur.
1300 yap. 1300. 1300.
O zaten
Lan yaptın mı?
1400 oldu.
Hadi gel. Gel yanıma. Kaç. Dur ben bunu öldürürüm lan. Gel lan buraya. Ben bunu öldürürüm Ömer.
Ben öldürdüm.
Ben bunu öldürürüm ya. Ya bir karışma.
Haydi.
Gel. Gel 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 gel.
Buraya mı atlayayım?
Hop. Buraya mavi. Bu da para yazacak. Para yazıyor mu?
Evet yazıyor.
Yok. Yürüye bas. Yürü. Gel buraya. Yürüye bas.
Bastım.
Ha, bunu şimdi şeye bas. Ormanda para var mı?
Hı? Var.
O kadar paran var mı?
Yok.
Kaç TL istiyor?
Tamam. Yaptım tamam.
Şimdi oraya bas. Bak geliyorsun.
Tamam anlarım.
Evet de Ömer bunu kurma. Buraya gelme yani.
Niye?
Onun yerine burada kas daha iyiymiş. Orası 50 TL veriyor.
Nasıl daha iyi?
Burası 60 TL veriyor.
Ne?
Burası daha çok veriyor. Ve zarar vermiyorlar.
Tamam o zaman oraya gidelim.
Yani orada ben bayağı para kastım yani. Hop. Baksana yani. Daha çok para veriyor. Hop. Baksana hemen burada bayağı para kastım. Bence burası daha iyi yani bana göre. Ben biz video çekiyorduk.
Ha. Ana!
Ben unuttum. Ömer
Arkadaşlar.
ben 13 dakika olmuş lan. 13. dakikadayız.
Oha arkadaşlar özür dileriz.
Oha biz bayağı da... Evet. Oh.
Arkadaşlar sizin için özür dileriz.
Evet. Ömer biz daha
Arkadaşlar oyuna dalmışız. Oyuna daldık.
Evet. Ve konuşmaya dalmışız. Arkadaşlar bizi dinledi bayağı.
He.
Ha değişik hissettim kendimi ya.
He ben de valla.
Sanki ünlü olduk da izleyecekler. <laughs> Evet izleyecekler kardeşim, biz
Yani izleyin.
ünlüyüz biz kardeşim ya.
Ya bu para bu kalem.
Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar unutmayın.
Bir de yandaki zil tuşunu açın.
Evet.
Açın.
Onu aşın. Kırın onu.
Evet kırın.
Hani artık öyle bir şey olmasın YouTube'da.
Desin ki ya tamam artık yapmayın ya, çok beğeni oldu.
<laughs> Ne?
Ama siz yine yapın.
Evet. Ya çok istiyorsanız telefonu.
Acımayın acımayın.
Evet. Ömer şimdi buraya bir resim koyacaksın. Var ya.
Hı.
Yani hiç bizde resim veren yok kardeşim. Biz lan <laughs> Ömer gelsene.
Ne oldu?
Ömer bak ben bunu. Ömer gelsene yanıma. Ne oldu söyleyeyim. Dünyadaki en saçma şey oldu lan.
Ne oldu?
Bak ben böyle attım tamam bu değil. Buraya çıktı. Bak buraya çıktı. Buraya çıktı. Attım öldürme için attım. Bir anda böyle öldü, sakalı kaldı böyle.
Tamam.
İnşallah arkadaşlar da görmüştür. Hemen yorumları açalım mı?
Bilmem. Açalım bence.
Açalım evet. Ömer sana bir şey diyeceğim. Biz bayağı da konuşuyoruz ya.
Ya evet arkadaşlar özür dileriz yani.
Evet yani biraz kötü oldu. Tek bizi dinlediler yani. Tamam da izlediler de yani.
Hı.
İnşallah hemen bırakmamışlardır.
Ne oldu yani? Sanki böyle bir neyse.
Ne? Ne?
Bir şey yok.
Ömer bir şey var. Yalan söyleme, inanmıyoruz. Bir şey var.
İnanma.
Ne? Niye?
İnanmazsa inanma bu.
İnanacaksın kardeşim ya. <laughs> Ömer. Arkadaşlar bir de biz Ömer Çelebi ve Ömer Kaya, Ahmet Mehmet, Ömer Kemal şey var. Spor kursuna gidiyoruz.
He evet arkadaşlar.
Bayağı eğlenceli.
Biz spor kursuna gidiyoruz ama Ömer Kemal'in kolu kırıldı futbolda.
Evet, bayağı kötü.
Kırıldı yani.
Maalesef.
Bildiğin gitti.
İki kemik gitti yani. İki kemik.
İki kemik gitmedi lan. <laughs> Yo.
İki kemik oldu.
Yo. İki kemik değil, bir kemik.
Ya, İki kemik.
Oğlum bir kemiği sağladım zaten.
Ya iki kemik.
<laughs>
Daha bilmiyorsun.
Ömer sinirlendi. Sinirlendi mi Ömer?
Hayır.
Ne gel? Hayır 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 hayır. Kaplumbağa gel. <laughs> Oy.
Evet, kaplumbağa çünkü.
Ömer bir tane noob kaç veriyor? Bir tane.
50 değil 40.
Benim kaç söyleyeyim mi?
Hı?
110.
Tamam.
Bir tane noob.
Ben şimdi şey alacağım. Neydi adı?
Sopa.
Hı.
Oğlum nasıl bildim lan? Kaç TL ki sopa?
5 5000.
5000 mi?
Evet.
5000. Wow. Ben bence alma ya.
5 çok az kaldı.
Bence al. He? Ömer alma Ömer. Zaten şeyin gidiyor.
Alacağım.
Ben de alabilirim istiyorsan.
Alacağım.
Almayacaksın oğlum.
Alacağım.
Sinirlendirme beni. Sinirlendirme beni oğlum.
Sinirlendiriyor.
Neden? Hayır hayır hayır.
Kaplumbağa denen.
Ya bir yeter ha Ömer bak.
<laughs>
Gıcık oldum ha.
O.
<laughs> Ya. Oğlum kaçma lan. Sana demiyorum. Arkadaşlar şu an herkes gülmüştür.
Evet.
Ne oldu söyleyeyim mi Ömer? Ömer bak ölüydüm mü oğlum? Noob'lara yazık. Biz noob muyuz lan? Ömer kendini öldürüyorsun. <laughs>
Ne alaka?
Noob'sun ya. <laughs>
No, sensin. Kolay gelsin.
Hayır hayır düşün. Ya bunu duyunca herkes anlamış biliyor.
Evet arkadaşlar, ben de biliyorum.
Hayır söyleme söyleme.
Ahmet da biliyor.
Evet yap. Ömer aklıma Ömer Kaya'nın bunu söylediği geldi. Benim boyum olsa da 1.50 seni kandırırım 1.50.
<laughs> O değil ki.
Ömer Kaya bunu söylüyordu ya okulda.
Hı.
Aklıma şey geldi. Ömer sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Yine biz video unuttuk.
Ben unutmadım ki.
Ben unutmadım. <laughs> Ömer senin kaç TL'n var? Zengin misin?
104.
Oo. Lan o kadar az mıymış lan? Sopa aldın mı sen?
Evet, aldım bile.
Ha aldın mı? Oo şaşırdım.
Kalem.
Hoş. Kalem mi?
Hı hı.
Şu an arkadaşlar beni bir görse gülecekler. <clears throat> Şaşırdım çünkü.
Ömer başka oyuna mı ışınlansak? Canım sıkıldı da.
Olur bana göre.
Ömer bak daha girmeyeceksin tamam bu oyuna.
Abi Yusuf 160 veriyor, 160.
160. Ne kadar olmuş lan?
Bir noob.
Ya tamam çıkalım haydi. Yanıma gel ışınlanalım.
Dur bekle, ben şeyimi kafamı takacağım.
Ömer yanıma gel oğlum. Hop. Ne? Çay mı içeceksin oğlum? Çay mı içeceğim dedin?
Hayır.
Ha, çay içeceğim dedin ya, yalan mı söylüyorsun?
Çay içeceğim demedim ki.
Ömer Çelebi yalancıymış.
Hayır.
Yalancıymışsın.
Yes.
Çay içeceğim diyorsun.
Aa, o mavi noob var ya 1400 veriyor.
1400 nasıl yani? Ben anlamadım kardeşim.
Bak ama Yusuf artık çok zıplayabiliyorum.
Ömer sen bence benden daha çok gelişmişsin.
Bak iyi izle, iyi izle beni. Daha nereden gideceğim? Dur iyi.
Bakayım seni görüyorum, seni görüyorum.
Ahmet Yusuf.
Zıpla Ömer, seni görüyorum.
Görüyorsun değil mi?
Dur be, görmüyorum. Neredesin lan?
Markete geldim.
Hı.
İyi izle beni.
Tekrardan zıpla. Tekrar görüyorum seni. Markettesin.
Görüyorsun değil mi?
Aha, görüyorum.
İyi izle.
Görüyorum. Oha! Lan!
İyi izle. İzle beni, izle beni.
Görüyorum zaten. Neredesin? Lan neredesin?
Bak buradayım.
Gördüm.
İyi izle beni.
Ömer selamun aleyküm. Biz de buraya geliriz kardeşim. Oo! Ömer ben senden daha çok zıplıyormuş.
Ben sen daha çok sıkıyorum.
Bam. Pum. Ömer. Ömer hadi ışınlanalım artık.
Dur.
Ömer ışınlanalım mı? Her şeyi doldum ya. Ömer bak öldürürüm seni.
Öldüremezsin.
Ömer hadi bir Ömer bak yeter. Ömer gitme. <laughs> Ah, öyle bir komik. Ya Ömer orada öyle bir çarpıştı olmaz Ömer ya. Ömer haydi bak yeter artık. Ömer görüyor musun seni, öldün. Lan ölmemişsin. Ömer bak. Ömer ben bitiriyorum kendi başıma. Başka oyuna ışınlanıyorum kendi başıma.
He? Dur bekle veya.
Ömer 45 dakikayı unut.
Öldüm zaten, geliyorum.
Ömer yanıma gel. Yanıma başka birisi geldi ya. Artık o benim arkadaşım. Ömer gel yanıma artık. Arkadaşlar oyunumuza ışınlanıyoruz. 1
2.
3.
Lan öldüm ben bir ya.
Lan. Arkadaşlar şimdi başka oyuna girdik. Işınlandık. Ve ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor? Heh.
Ya ben bir sarı. Bir daha başladı oyun. Oyun başladı.
Sen nesin?
Sarı.
Ben maviyim.
Hmm.
Ömer ne yapıyor? Ömer sen mi yaptın bunu lan? Ömer yan yanayı söyleyeyim. Ömer sen bitmedin mi lan? Ömer seni görüyorum. Lan Ömer bana atıyor lan. Ömer.
<laughs>
Ömer görüyorum seni lan. Kaçma oğlum.
Ben de seni görüyorum.
Heşo. Lan. Lan kim ne oluyor lan?
<laughs>
Lan. Ömer bunu gör lan. Çş, lan.
Boom.
Ömer bak seni döverim lan seni. Lan öldüm.
Sinirlendiririm seni.
Sen lan sarı takım oldun. Ömer bak yanındayım. Sarı takım oldum lan.
Ana! Aferin. Oyna.
Oğlum oyunu baktım lan. <laughs> Oyun herhalde beni senle dost olduğumuzu anladı. Lan. Allah kahretsin.
Ben ne yaptım ben yanlışlıkla ya? Bomba patlattım.
Senin yüzünden öldüm ha. Ve hala sarıdayım.
Ben öldüm. Ben ama yine sarıdayım.
Ben de sarıdayım.
Ama ben altta doğdum altta.
Altta mı? Nasıl yani?
Hı hı.
Ömer. Of.
Ya öleceğim ben bir daha. Öldüm bir daha.
Ömer neden ölüyorsun?
Yukarıda doğmak istiyorum ama aşağıda doğuyorum.
Ömer bile bile ölme.
Ben yukarı geldim, yes.
Neredesin? Heh, Ömer nasılsın?
Mavi öldü artık. Mavi ölecek. Ben roketi alamıyorum.
Ömer evet.
Nereden aldım?
Ömer ne yapıyor? Oğlum kel ol.
Sen yapıyorsun.
Ama ben vurmuyorum. Kızın kafasına vurdum ha.
Sarı öldü. Sarı diyorum. Mavi ölecek.
Evet. Ömer sana bir şey diyeceğim. Seninle aynı takım olduk. Hayır.
Ah! Ne oldu red?
Hayır.
Siyah, has. Ne diyor ya?
Lan, hayır kırmızı gitti. Kırmızı gitti yani.
Hı.
Oğlum mavi gitsin.
Ya mavi az kaldı.
Oğlum mavi gitmiyor.
Bitecek mavi.
Ömer can şeylerine yap. Can. Can şeylerine. Yani doğma yerlerine. Lan! Ömer!
Ah! Ah, sarı gitti.
Öldüm bay bay.
Yes, ben şey aldım.
Ömer ben. Ömer.
Ben şey aldım. Gemiye bindim.
Ömer dur bir ben de geliyorum. Ömer. Ah doğdum.
Gel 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 gel. Ha, tamam.
Ömer. Ömer ben kaçıyorum. Gel kaç. Kaç. Ömer kaç.
Sonsuza kadar. <laughs>
<laughs>
Anne uçuyorum.
Arkadaşlar ben ev buldum. Ev buldum ben.
Ben de oraya geliyorum bak. Ben uçuyorum bir de.
Oğlum biz buru değildik. Biz mi yeneceğiz?
Aha ben buraya geldim. Ahmet Yusuf.
Ne? Ömer baksana bak ne buldum.
Görüyor musun beni?
Ömer. Baksana ne buldum.
Sen beni görüyor musun?
Evet.
Buraya geldim ben.
Ömer ben zaten uçuyorsun şu an. Helikopter oldun.
Hayır, ben helikopterde değilim ben. Aşağıdayım.
Ömer şey alsana şeyi.
Yukarı çıktım.
Aa! Biz yendik. Yo. Kaybettik.
Ya nasıl ben ama hala hayattayım.
Hayır, böyle değil. Öyle değil Ömer. Ömer yani. Şey, takımı.
Geminiz mi gitti?
Evet.
Neden? 15 oyuncuyla başlayan 5 5 hayır.
Kaplumbağa Ya sen dondun mu?
Ben dolmadım.
Ya ben oyunu attı yine.
Sen hangi takımsın?
Sarı ya.
Ben yeşil. Oğlum yeter lan. Ben yeşil olmak istemiyorum. Ben sarı olacağım. Oğlum ölsem mi?
Ya ne oldu ya?
Öleyim mi?
Baştan mı başladın?
Ne?
He tamam yeşile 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 yeşile.
Aa yeşilde misin?
Evet evet.
Yes.
Yeni geldim. Yeni geldim.
Ömer bizimdeki bu şans ne? Ömer.
Sarı sarı gel Ahmet Söz neredesin?
Nerede? Üsteyim. Geldim yanına.
Ben gelmiyorum.
Heh.
Mavi al.
Ömer mavi mavi. Mavi.
Evet mavi.
Lan.
Aa düştüm hayır.
Ömer biz ölmeyiz kardeşim ya.
Neyse ben bir daha geleceğim oraya.
Hop. Hop.
Geldim bile.
Hop.
Mavi ölecek.
Ömer mavi öldürmemiz lazım kardeşim.
Sarı kaldı sarı sarı sarı.
Ne?
Onun şeyi az. Canı az.
Ömer. Sarının mı?
He bak sarıya baksana.
Oğlum sarı nerede lan? Oğlum sarı yok.
Aa sarı seni öldüreceğiz.
Sarı. Sarıya rastgele attım lan.
Ama benim kolum yarım, yarım yok. Bak bana bak.
<laughs> Oğlum ben kendimi kel yapacağım lan.
Sen bana baksana.
Görüyorum zaten seni. Seni kel yapayım mı?
Ay yapma.
<laughs> Gıcıklık. Ömer ben her an ölebilirim yani. Tam ölme noktasındayım. Ve ben maviyi öldürüyorum.
Aa sarı gidiyor, sarı gidiyor, sarı gidiyor.
Ömer sen istiyorsan sarıyı öldürün lan siz. Görmüyorum ben çünkü sarıyı. Ömer ben mavi imha ediyorum. Aha.
Evet evet evet. Sarı sarı gitti bile.
Ömer ben maviyi de gideceğim. Ömer bak can şeylerine yap can. Doğma yerlerine. Doğma. Aha herkes maviye saldırıyor.
Mavi o zaman maviye saldır o zaman.
Ve bizim takımdakiler de saldırıyor. Ömer çok.
Ya saldırsınlar.
Ömer herkes bize saldırıyor.
Hayır saldırmayın bize.
Ömer saldırıyorlar bizim. Ömer!
Kırmızıya saldır kırmızı.
Ömer! Ömer kırmızı. Ömer sen bunları öldür. Sen bunları öldür, ben bunu öldürüyorum. Aa öldürdüm.
Hadi kırmızı gidiyor hadi. Hadi.
Oğlum sarı bizi öldürüyor. Oğlum.
Sarı bak bir git.
Ömer sarıyı ben öldüreceğim lan. Çık oldum lan.
Ya sana ölmemiştim zaten.
Oğlum sarı bizimki gibi.
Arkadaşlar sen unuttun mu videoyu?
Hayır.
Ben unuttum.
Ömer çok dakika oldu. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar mavi gitti, mavi gitti, mavi gitti.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Ömer yanıma gel çabuk ya. Çok çok yani dakikalı oldu. Gel gel yanıma. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lan. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hayır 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 hayır. Like atmayı da unutmayın.